Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımızda Yay burcuna geldik. Bakalım sevgili Yay burcu için bu hafta karşımıza hangi kartlar gelecek? Ben kartlarımı karıştırmıştım ama yine hemen şöyle bir karıştırdım ve Yay burcunun kartlarını çekebiliriz. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Kartlarımızı çektik. Evet, e, değnek onluğumuz var. Kupa Prensi, Tılsım Dörtlüsü, Değnek Kralı, Kılıç Kraliçesi, Kılıç beş ve e, Tılsım Altılımız var. E, kartlara şöyle baktığımızda bazı sorunlar var. O sorunlara yüklenmişsiniz, sırtlanmışsınız, sorunları almışsınız, kucaklamışsınız, gidiyorsunuz. Yani onların içerisinde boğulmuşsunuz sanki. E, sorumluluklar ağır gelmiş, bu sorumluluklardan yorulmuşsunuz. Artık her şeyde hani gına gelmiş gibi e, kısacası. E, Kupa Prensi karşınıza duygusal anlamda güzel bir fırsat çıkacak. Güzel bir e, haberiniz var. E, duygusal anlamda etkileneceğiniz bir konu gündeme gelebilir veya karşınıza böyle bir fırsat çıkabilir, bir haber gelebilir. E, Tılsım dörtlümüzde yine e, maddi anlamda sorumluluklarınızın e, üstesinden geleceksiniz. Yani maddi anlamda olan şeyleri sahiplen, sahipleneceksiniz ama bunları da halledeceksiniz. Güzel gelişmeler olacak sanki. Değnek Kralı da yine aynı şekilde size güzel destek verecek. Yani e, sorumluluklarınızla ilgili güzel e, sonuçlar elde edeceksiniz. Maddi anlamda yapmış olduğunuz hamlelerde güzel sonuçlar gelecek karşınıza. Değnek Kralı ve Kılıç Kraliçesi size destek verecek kişileri gösteriyor. E, Kılıç Beşlisi de yine sizi kandırmak isteyen veya e, sizin e, sizinle mücadele eden kişileri alt edeceğinizi gösteriyor. Onlarla belki bir münakaşanız olabilir veya bir görüş ayrılıklarınız olabilir, iş, iş konusunda olabilir, ailede olabilir. Evinizde, eşinizde, partnerinizde konu e, konu fikir ayrılıklarına da düşebilirsiniz. Böyle bir yorum da yapabiliriz açıkçası. Veya sizi e, engellemeye çalışan, iyi şeylerin olmasını engellemeye çalışan kişilerin üstesinden gelebilirsiniz. Veya dediğim gibi fikir ayrı, e, uyuşmazlığı da olabilir. E, tılsım altılısı yine para anlamında bu hafta sizin için rahat geçecek. Yani finansal anlamda istediğiniz sonuçları elde edebileceğiniz bir hafta. E, yatırım anlamında, para anlamında güzel geçeceğini gösteriyor. E, strese girmişsiniz, streslisiniz. Birazcık böyle bu hafta stresle geçebilir belki. Bu çok sorumluluklarınızdan dolayı keyfiniz biraz kaçabilir. Sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor bence. Bu sorumluluklar altında stresli veya sıkıntılı durumlar birazcık sağlığımızı etkileyebilir. Dalgın olabiliriz. Ee, iletişim kurarken sinirli olabiliriz. Yani o yüzden birazcık böyle daha e, sakin olalım. Yani her, her şey size batıyor gibi hissedebilirsiniz bu hafta. Ee, günlük işlerden, angaryalardan dediğim gibi birazcık böyle gına gelmiş size. Artık yorulmuşsunuz, bıkmışsınız haliniz. O, sıkıntı yapmış yani. Bu birazcık böyle rahatlamak istiyorsunuz. Ee, iş yerinizde, e, iş, iş yerinizde, iş ortamınızda e, birlikte çalıştığınız veya bazı kişilere karşı diyeyim, birlikte çalıştığınız kişilerden bazı kişilere karşı tahammülünüz birazcık azalabilir. Yani bunların gazına gelip hani e, işte ben sıkıldım bunlardan, yeter ben burada artık çalışmıyorum veya istifa ediyorum gibi bir şey sakın düşünmeyin. E, bunlar sizi böyle hep yıpratmak için uğraşılan şeyler. Hani bunların şeyine gelmeyin, gazına gelmeyin. Onlar böyle sizi etkilemeye çalışan, sizi rahatsız etmeye çalışan kişiler. Bu kişilerin hiçbir zaman e, arkadaş ortamınızda da olabilir bu. Hani sizi böyle etkileyip e, hani etkileyip böyle şey yapıp karıştırıp ortada giden, çekilen kişiler vardır ya, aynı onun gibi yani düşünebiliriz bunu. Kupa Prensi bir birlikteliği olmayan yaylar için birisiyle tanışabilirler, yeni bir arkadaşlık olabilir, bir teklif alabilirler. Eşiniz veya partneriniz varsa onunla güzel bir e, mutlu zamanlar geçireceğiniz fırsatlarınız olabilir. Belki bir yerlere gidebilirsiniz, işte tatile gidersiniz, e, bir güzel bir ortamda bulunabilirsiniz. Yani güzel mutlu zamanların geçirileceği veya işte dediğim gibi birlikteliği olmayan yaylar için bir yeni bir birliktelik söz konusu olabilir. Maddi anlamda karşınıza güzel fırsatlar çıkacak. Güzel şekilde de değerlendireceksiniz. Yani parasal anlamda, maddi anlamda kazançlı olacağınız bir hafta. Elinize rahat bir para geçecek. Onunla da e, sıkıntılı veya aksama, yap, aksama olmuş, gecikme olmuş bazı şeylerin de ödemesi yapılacak. Bu anlamda sizi rahatlatacak. Değnek Kralı ve Kral, Kılıç Kraliçesi de e, aynı şekilde, hani şu dedim ya sizi etkilemeye çalışan kişileri, e, sizin arkanızda duran kişi.
Yani üst yönetimden bir kişi e, sizin arkanızda duruyor, size destek veriyor. Aynı şekilde değnek kralı da güzel bir şekilde sizin e, desteğini hissettiğiniz kişi var arkanızda. O da size e, yardımcı olacak her konuda. E, yaylar için bu hafta birazcık dediğim gibi sorumlulukların altında e, birazcık ezilebilirsiniz veya bunların artık e, bıktığınızdan dolayı birazcık rahatlamak istiyorsunuz. Güzel fırsatlar var, güzel e, maddi anlamda karşınıza çıkacak kazançlı zamanlar olacak ve bunları değerlendireceksiniz. Yani bunları kendi lehinize çevireceksiniz. Evet sevgili Yay burcunda kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Ee, sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada e, kanalıma da abone olursanız, e, videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum.